Tarihi eski bir enstrüman olan santuru tanıttık. Çoğu santuru ilk kez duydu. Hep beraber santur sesiyle birlikte neşeli bir şarkı söyledik. Çocuklarımızın bayram coşkusu o anki heyecanla birleşti. Okul müdürü olarak çocuklarımızla birlikte bugün sadece bayram kutlamadık. Aynı zamanda sanatla, kültürle buluştuk.
Ya tabii e, yirmi üç Nisan e, çocuklar için çok önemli, çok heyecanlı bir gün. Biz de köylüler olarak e, çocuklarımızın bu heyecanına ortak olmaya geldik. Hem biz köylüler için çok değişik bir şey oldu. Bizim için de sosyalleşmek için adına çok güzel bir şey oldu. Eğleniyoruz, çok güzel oldu. Bu gösteriyi hazırlayan tüm öğretmenlerimize, tüm öğrencilerimize çok teşekkür ederiz. Çok güzel oldu. Köylüler için de görüyorsunuz zaten. Çok güzel, çok eğleniyorlar. Bizim için de değişik bir şey oldu. Çok sağ olun. Okul müdürümüz Ümit Bey'e, tüm köy halkı adına ben e, teşekkürlerimizi sunuyorum.